Yeni doğan bu yaratık ilk nefesiyle birlikte başında gözlerini taşıyacak devasa sapları şişirmeye başlar. Ama bu sıradan bir şişme değil. Bu, doğanın içinden çıkan bir mühendislik mucizesi. Bu yaratıklara stalk-eyed fly, yani sap gözlü sinekler denir. Her bir göz uzun bir tüpün ucunda yer alır. Tıpkı bir uzaylı anteni, tıpkı doğanın cilvesi gibi. Ve metamorfoz tamamlandığında yepyeni bir silaha kuşanmış olurlar. Bakış. Ama bildiğimiz bakışlardan değil. Çünkü bu canlılar sadece görmek için değil, savaşmak için bakar. Erkekler bir araya geldiğinde kimin göz sapı daha uzun diye düello başlar. Bakışlar çarpışır. Bazen tek bir tehditkar göz teması yeterlidir. Ama eşit olanlar için. İş artık göz göze değil, göz sapı sapasa bir çarpışmaya dönüşür. Tıpkı boynuz tokuşturan geyikler gibi. Zaferin ödülü büyüktür. Bölgedeki tüm dişilerin ilgisi. En uzun gözlere sahip erkek tüm dikkatleri üzerine çeker. Ve dişiler, onlar da bilir. Doğada bazen üstünlük bakış mesafesindedir.